Beyler, bakın bu turnuva bizim için çok önemli. Sinan kardeşimiz için oynayacağız.
Bizim taktik ne şimdi?
iki bir iki oynuyoruz. Sinan da kalede.
Ya hala kalede diyor ya. Oğlum ben kaleye geçersem film olurum, anlamıyor musun?
What can I do sometimes Sinan? This is the football. Yani don't look back. Look at the tabela.
Ya senin başlarım ben tabelanın adı da futboluna da.
Ya Pelin izlemeyecek mi bu maçı? İzleyecek.
Ya bir de sana N F L'sinden bir tane böyle kaleci kaza, bir tane de kaptan pazu bantı kralsın zaten.
Öyle mi diyorsun?
Saçlar da sarı. Tam o yer yani.
Buldum lan. Bundan böyle senin adın Neuer Sinan. Gel lan gel gel.
Lan ne yapıyorsunuz?
Oğlum gel. En büyük kaptan bizim kaptan. En büyük kaptan bizim kaptan. En büyük kaptan bizim kaptan. En büyük kaptan bizim kaptan.
Bana bak Begüm. Sakın. Ama sakın. Ayşegül'e falan bulaşayım deme. Duydun mu beni?
Ben de birazdan ona uğrayayım diyordum.
Manyak mısın lan sen?
Ya sen de kör müsün? Madem o kadar seviyordun niye yalan söylüyorsun? E nereye kadar sürdüreceksin ya? Anlamayacak mı?
O seni hiç ilgilendirmez. Hiç.
Kadını sürüklemişsin bataklığına. Anlayacak tabii, öğrenecek.
Ben hallediyorum ya. Sen merak etme böyle şeyleri.
Sen ne zaman neyi hallettin be? Neyi başardın, neyi yoluna soktun?
Ya sana ne? Sana ne? Sana ne?
Senin hayatın başarısızlık üstüne kurulu. Sen ancak kendini acındırmayı bilirsin. Yok babası terk etmişmiş. Yok sevgi görmemişmiş. Sanki dünyada senin dışındaki herkes dertsiz, tasasız. Her şeyi eline yüzüne bulaştırırsın. Ondan sonra da böyle zeytinyağı gibi üste çıkarsın. Söyle ne geçiyor aklından? Söyle ne geliyor içinden söyle.
Begüm, beni zorlama. Zorlama beni.
Neye? Vurmak mı istiyorsun? Hadi vur. Vur ya, ayaklarına kapanacağım. Senin ancak böyle için konuşur. Dışın öylece durur.
Kız haklı Poyraz. Senin kafanın içi biraz karışık.
Albayım, sen nereden çıktın ya?
Nasıl nereden çıktım? Senin içinden çıktım. Seninle biraz dertleşelim derim.
Allah belasını versin. Allah belasını versin. Allah belasını versin. Allah belasını versin. Kadınlar, albayım, kadınlar. Ben onları çok kıskanıyorum ya.
Neden be evladım?
Neden olacak albayım? Sevdi mi tam seviyorlar. Nefret edince tam ediyorlar. Benim gibi değiller ya. Hiçbir şeyi birazcık yapmıyorlar. Bir de bana bak, birazcık sevgili, birazcık koca, birazcık baba, birazcık insan oldum. Dört çeyrek oldum, bir tam edemedim ya.
Olsun be evladım. Bak ben de kurmay albay olamadım.
Sen en azından komşu oldun. Ama sana bir şey diyeyim mi? Bak bir şey biliyorum. Delirirsem birazcık delirmeyeceğim. Delirirsem tam delireceğim.
Bahri Baba'ya da mahcup oldum. Öldürecekti beni. Ne yapayım?
Ya sen geç onları aga.
Dayı, sen şimdi biliyor musun bu işin aslı astarı nedir? Baba bize söylemiyor ama öğrenmemiz lazım. Ne yapacağız?
Bak bu mevzu çok önemli.
Bildiklerimi anlatayım. Bir gün Bahri Baba beni çağırdı. O adam, yani Sema Hanım'ın babası biraz şeymiş.
Neymiş?
Nasıl anlatılır bilemiyorum ki.
Ya anlat işte olduğu gibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.